Kıymetli dostlar, selam olsun. Bizler de Longoz Ormanları Evren sekiz Evrencik arasındaki olan Longoz Ormanları içerisindeyiz. Ee, bu akşam buradayız. Kamp alanımız burası. Çok da güzel bir manzaraya sahip, böyle meşe ağaçlarının içindeyiz kıymetli dostlar. Şöyle sizler için de güzel manzaraları görüntülemek istedik. Gördüğünüz gibi meşe, bu akşam böyle güzel bir meşede çadırımızı buraya kuracağız. Harika bir atmosferdeyiz. Şöyle sizler için de ormanın içinde mis gibi bir meşe e, orman tarzıdır buralar dostlar. Ay maşallah, evet, şöyle çok da güzel. Evet, bu akşam yakıtımız meşe. Evet, sonbaharın son günlerinde kış mevsiminin içerisindeyiz dostlar. Saray, Vize, Pınarhisar arasında olan Longoz ormanları. Muhteşem de bir mis gibi bir hava var. Evet, bugün günlerden on iki on dört e, iki bin yirmi iki Aralık'ın on ikisindeyiz. Evet, e, böyle. Bu akşam buralardayız bakalım. Evet, herkese iyi bir gün diliyorum. Güzel bir kamp olur bizler için, nasip olursa tabii ki. Evet, şu sarılıklara bir bakar mısınız kıymetli dostlar? Harika bir atmosferin içerisindeyiz. Hemen sol çaprazımızda Longoz ormanları, sağ çaprazımızda Pınarhisar istikameti olarak da geçer buralar. Muhteşem de bir görüntüye sahiptir şöyle. Ee, çok da güzel bir e, orman kamp alanı olarak da e, tavsiye ederim. Meşe ormanları oldukça da güzel. Şöyle sizler için de göstermek istedim dostlar. Evet, e, tabii ki çadır kamp kurarken elinizden geldiği kadar e, ağaçları yakarken tabii iyi bir kuyu eşmek zorundasınız. Çünkü e, kıvılcım bu güzelim tabiata asla zeval vermesin. Tabiatımıza e, işte sıkıntı olmasın ama. Gördüğünüz gibi şöyle de sizler için meşelik. Kıyılır mı şu güzelliğe kıymetli dostlar? Hakikaten cennetin bir güzelliğinde oturuyoruz. Evet, Longoz ormanlarından, e, Vize, Pınarhisar arasından, Kırklareli ormanlarından selam olsun.